Göreve geldiği günden bu yana şehirde bulunan birçok tarihi yapıyı restore ederek şehrin kültür mirasına sahip çıkan Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, ecdat yadigarı eserlerin gelecek nesillere taşınmasına da katkı sağlıyor. Bu kapsamda Selçuklu şehri Aksaray'da simge yapılardan birisi olan, yaşadığı dönemde Aksaray'ın gelişmesinde etkin rol oynayan ikinci. Kılıç Arslan'a ait türbe ve köşkte Selçuklu mimarisiyle aslına uygun olarak yapılan restorasyon çalışmaları vatandaşların büyük beğenisini kazandı. Yapılan çalışmaları değerlendiren Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer yaptığı açıklamada, İkinci Kılıç Arslan Anadolu Selçuklu döneminde şehrimizi ticaretin, ilmin, idarenin ve askeriyenin üssü haline getirmiş, şehrimizi imar etmiş bir Selçuklu sultanımızdır. Biz de hissettiğimiz vefa duygusuyla İkinci Kılıç Arslan'ın isminin gelecek nesillere ulaştırılması, onun hayatının nesillerimizin hayatına ilham oluşturması adına türbesinde ve köşkünde başlattığımız restorasyon çalışmalarını tamamladık diyerek, hizmete açıldığında şehrin tarih turizmine önemli katkılar sağlaması beklenen türbe ve köşkün hemen yakınına inşa edilen kafeterya bölümünün de Aksaray turizmine ivme kazandıracağını belirtti. Aksaray'ın tarihine ışık tutacak bu mekanda yapılacak kafeteryayla ziyaretçiler yöresel yemekleri tatma imkanı bulurken, diğer yandan sevdikleriyle beraber şehri tepe noktadan izleme şansı yakalayacaklar.